Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün I and Spectra'nın Part Switch versiyonunu izleyeceğiz. Şarkı muazzamdı, dans pratiği de muazzamdı. Bakalım Part Switch nasıl olmuş görelim. Daha fazla I and I hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. <gülüyor> <gülüyor> okay. Nani, nani? 何してるですか大丈夫大丈夫大丈夫スペクトラの MV たくさん見ていただけ本当にありがとうございますありがとうございますということで皆さん今回もう何をするかお分かりでしょうか何ですか何ですかバシクタン業務を3期間かパートスイッチに挑戦したいと思いますいやー はいということで、あの前回まあパスワードでお分かりいただけただろうかみはい。だいぶ失恋のやつそボロボロな感じもしましたけど、はい。今回はいけそうですか？完璧ですね。完璧ですか？完璧なんですか？はい。全部完璧ね。全部。グレーすごい。非常に自信ある人。自信はあげる。自信。違うね。はいということでですね、今回挑戦していきたいと思うんですけど、はい。ここにあの。 みんなのね名前がのゼッケンがここに全部入っておりますはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいスペクいはいはいはいはいはいはいはいことですね。はいはい、はいはい、じゃあ誰からかはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいはいいはいはいははいはいまだは

您站着哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈哈 Çini titliyor ya lan. Abi l i

Yoşa etmiştik performansı izlemiştik Hayır lan Normal <laughs> pratiğe baktıktan sonra yapıyorlar değil mi bunu Çok zor bu arada ya まやぞ、おら

iler gibiler ama şu an yavaş geldiler o yüzden <gülüyor> <gülüyor> Allah <'ım> ya <gülüyor> <gülüyor> beyin error verdi hocam error verdi <gülüyor> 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 Adam yolu şaşırdı ya <laughs> Okay bank <ben falan>. one <laughs> <laughs> Yar şaşırıyor bir de ya. tamam. <laughs> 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 Fena değiller bu arada. Şimdi birazdan belli olur ama. <laughs> yemin ederim şu an açtım galiba. <laughs> ne yapacağım ne yapacağım? <laughs> Koyuskiye var ya yemin ederim yok oldu ya. Neredeyiz? Neredeyiz? Tamam. Bazıları bayağı <laughs> koske var ya yok. <gülüyor> İptal. Kıyamam. <laughs> Ay tekeri takeri canlandıran bayağı iyi hızlı düşünüyor bu arada. Eee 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 eee. Koske. Koski, <laughs> şeref. Şöyle... Şapkalara bak aha. Lara bak. Gözüme çok tatlı yerler benim. <laughs> İyi alıştılar biraz sanki. Fakiri canlandıran boyu kaç ya? Biraz kısa geldi bana bu arada. Bir bakacağım hatta. Niye uğraşıyorsam. Yetmiş birmiş. Ay youngestmiş bir de bu arada Jin. <laughs> ee? <laughs> ne oluyor lan? <laughs> Güzel yapıyorlar ama he. Fena bu. Çok eline var yani. O çok güzel bir şey. Eee evet. e, Ne ne oluyor? var ne <laughs> yemin ediyorum. çalışıyor yani. <laughs> çok eğlenmişler ama ya. Eee uh. peki güzel güzel. Helal Koske. Pop pop pop. Yaratı oynayan yüzü çok tatlı ya. Ooo <laughs> oh, oh, oh. Tamam tamam. Peki. <laughs> İyi keyif almışlar ya muazzam duruyor. <laughs> <laughs> Konsükey bittim yemin ediyorum. <laughs> ne oluyor lan? <laughs> Oo. Arkadan da birileri kafasına göre dolaşıyor. <laughs> Cinde konuştu ya tatlış Uuu Ama Çok tatlılar ya <laughs> Bayağı alıştılar bu arada sonlara doğru <gülüyor> <gülüyor> Yerim Eskini <laughs> bacağı bak Hadi <laughs> Çok tatlılar ya. Neyse abi videonun son diyelim. Daha fazla I and I hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.